Bir konuğumuz daha var. Abdullah Abdülkadiroğlu, Samanyolu Yayın Grubu'nun Ankara temsilcisine bağlanıyoruz şimdi. Abdullah Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Can Bey.
Ne dersiniz? İki görüşü peş peşe dinledik. Hem vahim bir dinleme skandalıyla karşı karşıyayız diyen bir görüş var. Hem de son dönem gündeme gelen bir takım baskı yasalarını perdelemeye yönelik bir kampanya diyenler var. Ne dersiniz?
Vahim bir dinleme skandalıyla karşı karşıyayız diyen görüşün maalesef bunu ispatlayabilecek, bir delil ortaya koyabilecek bir argümanı yok. Sadece zan üzerinden ve gerçekliği tartışılabilecek bazı argümanlar üzerinden maalesef bir camia, bir hareket itham ediliyor ve karalanmaya çalışılıyor. Diğer taraftan Türkiye bugün M İ T yasasını tartışıyor. Dün akşam Meclis İçişleri Komisyonu'nda kabul edildi ve çok yakın bir zaman içerisinde, birkaç gün içerisinde genel kurula gelecek ve genel kuruldan da geçecek e, bu yasa, geçmesi için gelecek. M İ T yasasında neredeyse Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının tamamının şüpheli konuma düşebileceği, bütün toplumdaki insanların istenildiği gibi izlenebileceği, toplumdaki insanların özel hayatlarına kadar, iş ilişkilerine kadar takip altına alınabileceği ve bunun daha da ötesinde herkesle ilgili e, dinlemeler yapılabileceği bir düzenleme. Şimdi böyle bir düzenlemenin bir istihbarat devletine doğru gidiyoruz endişelerine yol açarken birdenbire bir anda iki gazetede birden neredeyse kelimesi kelimesine aynı olan haberler yayınlanıyor, manşet haberler çıkıyor ve burada ortada e, bir delil gösterilmeksizin hizmet hareketine ithamlarda bulunuluyor. Şimdi bir savcı gerçekten bazı yanlışlar yapmış olabilir. Her ne kadar bugün o savcı bahsedilen soruşturmada bugün kamuoyunda adı geçen üç bin yedi bin kişinin dinlenilmediğini ifade etmiş olsa bile ama bir savcı yanlışlar yapmış olabilir ki yaptıysa. Bu savcının yanlışlar yapması sonucu onun hesabını vereceği yer öncelikli olarak H S Y K'dır. H S Y K'da bir soruşturma açılır. Böyle bir dosya varsa...
O açıldı zaten zannediyorum. Ama Abdullah, o açıldı zannediyorum.
Nasıl?
Abdullah Bey, herhalde şaşırmazsınız Türkiye'de telefon dinleniyor olsa üç bin kişinin, şaşırır mısınız?
Evet. Hayır, hiç şaşırmam. Ama bunun e, de, delil ve ispat olmadan direkt olarak bir camia hedef alınarak bir gazetenin manşetinde direkt olarak Pensilvanya denmesi, diğerinde işte paralel denilerek hizmet hareketinin hedef alınması, bunlar bir hukuk devletinde, bir demokratik devlette olmaması gereken şeyler. Yani bir savcı yanlış yaptıysa onun hesabının sorulacağı yerler vardır. Zaten bakın Hoca Efendi'nin avukatının açıklaması da öyle. Burada bir yanlış yapan varsa bu savcı nezdinde e, bunun hesabının sorulması ve bunun bir e, H S Y K e, incelemesiyle ortaya çıkarılması gerektiği ifade ediliyor. Şimdi burada topyekün olarak bir karalama kampanyası var ve maalesef Sayın Başbakan haftalardır meydanlarda, insanların huzurunda İllegal telefon dinlemelerini kullanarak bir anti propaganda yürütüyor, bir karalama kampanyası yürütüyor. Hiçbir delil ortaya koymadan oradan oraya görevleri değiştirilen, sürülen polislerle ilgili örgüt ifadeleri kullanılıyor. Savcılar görevlerden alınıyor, soruşturmalardan alınıp başka yerlere atanıyor. Bunlar paralel yapı dediği o yapının elemanları, örgüt üyeleri gibi lanse ediliyor. Ve toplumda bir korku imparatorluğu oluşturulmaya çalışılıyor. Yani seçim dönemine girildiğinde yine biz Türkiye'de maalesef eski seçim dönemlerindeki gibi hep siyasetin e, siyaset alanı dışında mücadele ettiği e, bir argümanı karşısına alıp bu sefer de piyango bize çıktı. Mesela bundan sonraki seçimlerde başkaları olabilir. Bu harekete çıktı, hizmet camiasına çıktı.
Abdullah Bey, peki yani cemaate yakın hiçbir bürokratın dinleme yapmadığını herhalde öne süremezsiniz değil mi? Ya da bürokratların Türkiye'de.
Bunu bilemeyiz ki, yaptı ya da yapmadı diyemeyiz. Ama size şunu söyleyeyim Can Bey. Bu insanlar nereye yakın olurlarsa olsunlar, bir de insanları cemaate yakın ya da uzak diye kategorize etmek doğru değil.
Tabii yani suçlu ya da suçsuzdur insanlar.
İnsanlar her türlü,
Peki siz bir hukuki girişim yapmayı düşünmez misiniz bunun açığa çıkması açısından?
tabii şahsım olarak mı diyorsunuz?
Yani Türkiye'de gazeteciler sonunda hani ya da yapılmasına destek olur musunuz? Yani dinlendiği öne sürülen gazetecilerin soruştur ya da bürokratların.
Evet, böyle bir kampanya başlatılırsa ben gönül rahatlığıyla bunun altına imza atarım. Benim ismim o listede yok.
Evet.
Eğer olsaydı ya da benim ismimin de olduğu başka bir liste çıksaydı, ben bu dinlemeleri yapanların kim olduğunun bulunması için bir suç duyurusunda bulunurdum.
Evet, bu önemli.
Ama bunu bunu hukuki yollardan yapardım.
Demek ki
Bunu gazetelerde yazarak, manşetlerde yazarak, meydanlarda e, insanları itham ederek yapmazdım.
evet.
Çünkü biz bu ülkenin bir hukuk devleti olduğuna inanıyoruz ve bir hukuk devletinde yaşadığımızı söylüyoruz.
İnanmak istiyoruz. Evet.
Dolayısıyla yaptığımız hareketlerin de hukuk devletinde yaşayan bireylere yakışır hareketler olması gerekir. Bunu söylerim.
Çok çok teşekkür ederiz Abdullah Abdülkadiroğlu. Bu konuyu iki boyutuyla da ele almış olduk. İki konuğumuzu peş peşe dinledik. Türkiye'nin bir hukuk devleti olması özlemiyle bu konuyu burada kesin.